Bu sebeple kardeşlerim, biz alemlerin Rabbi olan Allah'a giden şu yolda asla gaflete düşmeyeceğiz. Aramızda içki içenler mi var? Aramızda zina yapanlar mı var? Aramızda şirke düşenler mi var? O kardeşlerimiz hiçbir şekilde ümitsiz olmasınlar. Şu ülkede Allah'a yemin ederim ki ben ümitsizim, ben şu zulmü yaptım, ben şu günahı işledim, ben bunu bunu yaptım diyerek ümitsiz olanlar sakın ha ümitsiz olmasınlar. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları affettiğini beyan ediyor. O halde kardeşim, eğer gafletin içerisindeysen uyan, diril. Çünkü sen bunun için yaratılmamıştın. Sen başkalarına kul olmak için yaratılmadın. Zevkine, mala, mülke, makama ya da başka şeylerin kulu olmak için sen yaratılmadın. Aklını başına al. Bir türlü dönemedin Allah'a. Dön artık. Çünkü Allah seni kendi yanında istiyor. Allah senin rızanı, senin istediğin şeyi, cenneti vermek istiyor. O halde kardeşim, sakın ha sakın gaflete düşme. Allah'a dön. Çünkü Allah yardım edecektir. Bakın bugün namaz kılanlara bir bakın. Hadi dersiniz ya hocam tamam da namaz böyle böyle şeylere sebep oluyor. Peki bugün namaz kılanların birçokları zulme sebep oluyor, kötülüğe sebep oluyor. Siz buna ne diyeceksiniz? Bak Rabbimiz olan Allah onlar için ne diyor? Rabbimiz olan Allah فَوَيْلُ لِلْمُصَلِّينَ. O namaz kılanlara yazıklar olsun. Çok ilginçtir kardeşlerim. O namaz kılanlara yazıklar olsun. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Onlar namazları konusunda şuursuzdurlar. Onlar namaz konusunda gaflet ehlidirler. Neden alemlerin Rabbi olan Allah o namaz kılanlara gaflet, şuursuz ismini veriyor? Çünkü onlar namazları konusunda hiçbir zaman ama hiçbir zaman Allah için yapmadılar. Ve ayetin sonunda diyor ki Rabbimiz olan Allah اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَعُونَ. Onlar insanlara görünmek, onlar insanlara gösteriş yapmak adına namaz kılıyorlardı. Değerli kardeşlerim, namaz Allah içindir. Namaz bilinç içindir. Burada Allah فَوَيْلُ لِلْمُصَلِّينَ, namaz kılanlara yazıklar olsun. Neden bunu dedi? Çünkü kıldıkları namaz Allah ile onların bağını güçlendirmedi. Kıldıkları namaz tevhide götürmedi. Kıldıkları namaz iyiliği emretmeye, kötülüğü yasaklamaya götürmedi. Kıldıkları namaz yeryüzünde hakka hak, batıla batıl demeyi gerektirmedi. Kıldıkları namaz asla ama asla bu dinin yardımcısı olması noktasında cihat için, mücahit olmak için ya da Allah'ın istediği, razı olduğu bir kıvama gelmesi noktasında o namaz hiçbir zaman aracı olmamıştı. Neden? Çünkü o namazı bir başka sebeplerden dolayı kılıyordu. Geleneksel, kültürel, tamamen vicdanı boşaltabilmek adına, vicdanı rahatlatabilmek adına, bakın biz de namaz kılıyoruz ha, biz de Allah'a inanıyoruz düşüncesiyle kendilerini aldatarak sahte bir şekilde namaz kıldılar.
Bakıyoruz ki bu namaz kılanlar şuursuz bir şekilde şirkin karanlığına gömülmüş, küfrün bataklığına düşmüş ve bugün tağutların en büyük yardımcıları olmuşlardır.